Adıyaman'da optik işleten Selçuk Demir, gelişen teknoloji nedeniyle çocuklarda oluşan göz rahatsızlığı nedeniyle ışın koruyucu gözlükler takılması konusunda uyardı. Gözlük ayıp olmadığı, sağlık olarak değerlendirmek gerektiğini belirten optik işletmecisi Selçuk Demir, ışın koruyucu gözlüklere daha önceleri ayıp diye bakıldığını fakat sağlık olarak bakılması gerektiğini söyleyerek çocuklarda alışkanlık haline getirilmesi gerektiğini söyledi. Kentte otuz yıldır optik işletmecisi olan Selçuk Demir, televizyon, tablet, cep telefonu gibi dijital ekranların kullanımı noktasında gözleri ışınlardan korunması için ışık kırıcı kullanımı yaygınlaşması gerektiğini belirtti.
Daha çok yetişkinler talep ediyor ama normalde yanlışımız normal bu işleri çocuklara alıştırmak lazım. Adıyaman'da bu eksiğimiz çok fazla. Ee, çocuklarımızı gözlüğe alıştırmamız lazım. Daha önce ayıp diye bakıyorlardı bu işe. Hani bir süs gözlüğü olarak bakıyorlar. Artık bu süsten çıktı. Sağlık olarak bakmamız lazım. Çocuklarımızı ne yapıp edip güneş gözlüğünü özellikle güneş gözlüğüne alıştırmamız lazım. Yeni nesil teknoloji kurbanı. Ben gördüğüm kadarıyla yani örnek bizde de aynı şekilde mevcut. Çocuklarımız cep telefonları, yeni çıkan televizyonlar, bilgisayar, bunlar göze en çok zarar veren ışınlar. O yüzden gözlerimiz gitgide yıpranıyor. İşe karşı e, bir kataraklaşma oluyor. İleride kırk üzerisi şeylerde katarak ameliyat olmak zorunda kalıyorlar. Yani e, çocuklarımızı özellikle bu ışıklardan korumamız için, yani gözünde bir derece bir hastalık yoksa bile en kötü ihtimal sıfır numara ışın kırıcı camları kullandırmamız gerekiyor. Doktorlar verebilir, dinlendirici biz veremeyiz. Doktor tavsiyesi üzerine verilebilir. Ee, bizim verebileceğimiz sıfır numara ışın kırıcı, sınıflarda akıllı tahta, cep bilgisayar, e, televizyon ışınlarını iyi kıran özel camlar olması lazım. Bizim etkilendiğimiz gibi en çok da biz bu durumdan şikayetçiyiz. Ee, güzel kaliteli şeyler maliyetli oluyor. E, tabii e, iki yılı oranla nereden baksa yüzde iki yüz, yüzde üç yüz zam geldi yani. Her şey arttı. Ve özellikle şunu söylemek istiyorum. Marketlerde satılan, giyim yerlerinde satılan güneş gözlüklerinden uzak durunuz. U V koruması çok kötü. Gözlerimize çok büyük zararlar veriyor. Bu işleri alırken optisyen, Sağlık Bakanlığı'na bağlı olan optikçi dükkanlarından almanızı da rica ediyorum. Sıra önermiyoruz. Sadece özel günler için tavsiye ediyoruz. Ee, düğündür, spor, maç, bu tür şeyler yapın ama gün boyu takılmasına yana değiliz. Gözleri kuruluk yapıyor. Gözlerimiz yaşla besleniyor. Biz bu yaşı kısıtladığımızda çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Çocuklarımızı özellikle güneş gözlüğünü kullandırmaya alıştırmamız lazım. Ee, gözlüklerimizi optisyen diploması olan kişilerden almamız lazım. Buna çok dikkat edelim. Ee, güneş gözlüğünü eksik etmememiz lazım. Çocuklarımızı şu telefon, bilgisayar, bu tür şeylerden koruyacak gözlükleri mutlaka takalım.